C H P Grup Başkan Vekilleri, en düşük emekli aylıklarının net asgari ücret seviyesine yükseltilmesi amacıyla bir kanun teklifi sundu. C H P, bu konuda iki bin on sekiz yılında da benzer bir teklif sunmuştu. Teklifte, işçi emeklilerinin kamu emeklileri gibi toplu iş sözleşmelerinden yararlanabilmesi ve işçi, esnaf ve çiftçi emeklilerinin aylık ve gelir artışlarında milli gelir artışından pay alabilmesi de yer alıyor. En düşük emekli maaşı taban olarak on bin Türk Lirası olarak belirlenmiş durumda. Bu kapsamda, özellikle Bağkur'dan emekli olan milyonlarca kişi en düşük seviyede emekli aylığı almaktadır. İYİ Parti Konya Milletvekili Fahrettin Yokuş, en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi gerektiğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısı sonrasında emekli ve memur maaşlarına yönelik düzenlemeler yapmayı planladıklarını belirtti. Erdoğan, e çalışanlarımızın emeklilikle ilgili beklentilerini karşılayacak hazırlığı yakında tamamlıyoruz. Ülkemizin zenginliğini çalışanlar başta olmak üzere milletimizin her kesimine yansıtmakta kararlıyız. Memur ve emekli maaş artışlarını da bu yaklaşımla yapacağız, e dedi. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, yıllar içinde asgari ücret ve emekli maaşının hesaplanmasında yapılan değişikliklerin bu farkın ortaya çıkmasına neden olduğuna dikkat çekti. Ergün, asgari ücretin dahi düşük olduğu bir ortamda milyonlarca emeklinin, asgari ücretin yaklaşık yarısı kadar bir gelirle geçinmek zorunda kaldığını belirtti. Bu durumu düzeltmek için öncelikle emekli aylıklarına asgari ücret seviyesi ve artış oranı göz önüne alınarak zam yapılması, ardından iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarını artıracak bir intibak düzenlemesinin hayata geçirilmesi gerektiğini ifade etti. Ancak basında yer alan haberlere göre, hükümetin en düşük emekli maaşını asgari ücret seviyesine çıkarmayı düşünmediği, ancak en düşük emekli maaşının asgari ücrete endeksli olduğu bir formül üzerinde çalışıldığı belirtiliyor. Buna göre emekli maaşları çeşitli seviyelerde, asgari ücretin belirli oranlarına göre sabitlenecek ve her yıl bu oranlar doğrultusunda belirlenecektir. Ayrıca Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın emekli maaşlarını enflasyona endeksli zamdan daha yüksek bir seviyeye çıkarmak için sosyal refah düzenlemesi üzerinde çalıştığı bildiriliyor. Böylece emekli maaşlarının çeşitli seviyeleri, asgari ücretin belirli oranlarına endekslenerek her yıl bu doğrultuda belirlenecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı, emekli maaşlarının enflasyona endeksli zamlardan daha yüksek bir seviyeye çıkarılması için sosyal refah düzenlemeleri üzerinde çalışıyor.
Tüm Emekliler Eşgüdüm Kurulu önderliğinde bir araya gelen emekliler, taleplerini dile getirdi. Promosyon miktarının maksimum ölçülere çekilmesini ve her yıl düzenli olarak enflasyon oranında artırılmasını isteyen emekliler, Ocak ayının gelmesini beklemeden aylıklarında iyileştirmeler yapılmasını ve sendikal haklarının güvence altına alınmasını talep etti. İstanbul Bakırköy'deki Tüm Emekliler Eşgüdüm Kurulu çatısı altında bugün bir araya gelen emekliler, enflasyon karşısında eriyen emekli aylıkları ve promosyonlarla ilgili ortak basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasına, Bağımsız Emekliler Grubu, Bağımsız Emekliler Platformu, Birleşik Emekliler Platformu, Birlik Dayanışmacı Emekliler, Çağdaş Emekliler Grubu, Emekliler Birleşin Grubu, Emekliler Grubu, Emekliler Birleşiyor Platformu, E B P, Emekli Demokrat Öğretmenler Grubu, Emeklerin Sesi Grubu, Emekliler Türkiye Meclisi, Tüm Emekliler Birleşim Platformu, Tüm Emekliler Dayanışma Ağı, TEDA, Türkiye Emekliler Platformu, T E P, Tüm Sivil Emekliler Derneği katıldı. Ortak basın açıklamasını okuyan Tüm Emekliler Eşgüdüm Kurulu dönem sözcüsü İsmail Tutoğlu, A ülkemizin ekonomik gidişatındaki olumsuzluklar, işçi, memur ve esnaf emeklileri olarak yaşam koşullarımızı her geçen gün daha da zorlaştırıyor. Emeğiyle geçinen çalışanların ve biz emeklilerin yaşamı ve geleceği açısından büyük bir üzüntü ve kaygı duyuyoruz. Büyük bir inatla sürdürülen ve iktisat biliminin gerçeklerinden uzak bu ekonomik düzensizliğin yarattığı yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı karşısında açlık sınırının altında kalan emeklilik maaşları, sayıları on beş milyonu aşan biz emekliler için yaşam artık bir işkenceye dönmüş bulunmaktadır ey dedi. Emekliler olarak hak ettikleri insanca yaşamanın gerektirdiği koşulların çok gerisinde kaldıklarını kabul etmek zorundalar. Uzun yıllardır uygulanan üretimi, üreticiyi ve emeği dışlayan serbest piyasa ekonomisinin amacı nettir. İnsana değil paraya değer veren bu düzenin kazananı, paranın ticaretini yapan finans kuruluşları ve bankalardır. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı'nın bankalardan bu sıkıntılı devrede daha yapıcı olmalarını bekliyoruz. Tarihlerinin en büyük kırını ediyorlar şeklindeki sözleri, ısrarla uygulanan bu ekonomi politikalarının sonuçlarını gözler önüne seriyor e diye konuştu. Yıllık altı yüz milyar T L'yi aşan bu önemli kaynak, bankalar tarafından değerlendirilirken, bu paranın sahipleri olan emeklilere de adil bir şekilde pay verilmesi gereklidir. Bazı bankalar, emekli maaşı alanlara promosyon ödemesi yapacaklarını açıklamıştır ve bu bankaların bu adımı atmaları için teşekkür ediyoruz. Ancak, farklı bankaların uyguladığı promosyon miktarlarının farklılık gösterdiğini görüyoruz.
Bu noktada aşağıda belirtilen emekli grupları, sendikalar ve dernekler olarak bankalardan ve ilgili kurumlardan aşağıdaki beklentilerimizi dile getiriyoruz. Emeklilerin farklı bankaları dolaşarak promosyon alma sürecinden kurtarılmasını ve promosyon süresi ve miktarı konusunda ortak bir karara varılmasını talep ediyoruz. Promosyon miktarının maksimum düzeye çekilmesini ve her yıl enflasyon artışı kadar düzenli olarak artırılmasını istiyoruz. Bu taleplerimize olumlu yaklaşan bankaları destekleyeceğimizi ve üyelerimizi bu bankalara yönlendireceğimizi belirtiyoruz. Bu mesajımızı kamuoyu ve bankaların yönetimlerine iletiyoruz. Birlik Dayanışmacı Emekliler Sözcüsü Selim Dikel, basın açıklamasının ardından şunları ekledi. Emeklilerin yaşadığı sorunların temel nedenlerinden birinin, emeklilerin örgütsüz olmaları olduğuna inanıyoruz. Çalışırken işçi ve memurlar toplu sözleşme ile belirlenen ücretlere sahiptir. Ancak emekli olduktan sonra emekli maaşları siyasi iktidar tarafından tek taraflı olarak belirlenmektedir. Bu nedenle emekli sendikalarının yasallaşması gerektiğine inanıyoruz. İki ana talebimiz var. İlk olarak, emekli maaşlarının halkın karşılaştığı gerçek enflasyon oranına göre derhal güncellenmesi ve ek bir zam yapılması gerekmektedir. İkinci talebimiz ise, emeklilerin sendikal haklarının anayasal bir güvence altına alınmasıdır. Bu, sorunlarımızı temelde çözecek bir adım olacaktır. Bağımsız Emekliler Platformu adına konuşan Meliha Kaya, emeklilerin daha etkili bir şekilde örgütlenmesi ve haklarını savunması için çeşitli sosyal platformlarda bir araya gelerek Tüm Emekliler Birleşik Eşgüdüm Kurulu'nu kurduklarını dile getirdi. Kaya, bu birlikteliğin ilk önceliklerinden birinin banka promosyonlarının daha adil ve eşit bir şekilde dağıtılması ve artırılması olduğunu ifade etti. Emeklilerin bankalar tarafından sunulan promosyonlardan daha fazla faydalanmaları gerektiğini belirtti ve bu konuda bankalara çağrıda bulundu. Tüm Emekliler Dayanışma Ağı temsilcisi Tevfik Kızgınkaya, emeklilerin uzun yıllar boyunca ülke ve toplumlarına hizmet ettiğini ve şimdi dinlenme dönemine geldiklerini ancak birçok sıkıntıyla karşılaştıklarını ifade etti. Bu dönemde emeklilerin yaşam kalitelerinin artırılması gerektiğine vurgu yaptı. Yöneticilerin, emeklilerin taleplerini ve sorunlarını dikkate alarak daha iyi yaşam koşulları sağlayacak önlemleri alması gerektiğini söyledi. C H P Sosyal Politikalardan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yüksel Taşkın, Emekliler Haftası e vesilesiyle yaptığı açıklamada, Türkiye'de yaklaşık on beş milyon emekli ve hak sahibi olduğunu belirtti. Bu büyük kesimin yaşadığı sorunlara dikkat çekerek, emeklilerin yüzde yetmişinin asgari ücretin altında bir maaş aldığını ve bu durumun gençlerin ve çalışabilir yaşta olanların geleceği için endişe verici olduğunu vurguladı. Emeklilerin sorunlarının çözümüne yönelik C H P'nin dokuz maddelik önerisini paylaştı.
Emeklilerin yaşadığı zorlukların ve ekonomik sıkıntıların çözüme kavuşturulması, emeklilerin insanca bir yaşam sürdürebilmeleri için atılması gereken adımları belirtmektedir. Bu nedenle emeklilerin sorunlarına duyarlılık gösteren tüm kesimlerin işbirliği içinde çalışması büyük önem taşımaktadır. C H P Sosyal Politikalardan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yüksel Taşkın, emeklilerin karşılaştığı sorunlara yönelik çözüm önerilerini daha fazla detaylandırarak şu şekilde sıraladı. Adil bir intibak yasası çıkarılması, mevcut emeklilik sistemini gözden geçirerek, emeklilerin daha adil bir şekilde maaş almasını sağlamak amacıyla yeni bir intibak yasası çıkarılması önerilmektedir. Katsayı ve gösterge sisteminin düzenlenmesi, özellikle öğretmenler, hemşireler gibi belirli meslek gruplarında çalışanlara üç bin altı yüz ek gösterge hakkı tanınarak, emeklilik koşullarının iyileştirilmesi öngörülmektedir. Muayene ve ilaç katılım paylarının ve fark ücretlerinin kaldırılması, emeklilerin sağlık hizmetlerine daha kolay erişim sağlamaları için muayene ve ilaç katılım paylarının kaldırılması, bu kesimin ekonomik yükünü hafifletecektir. altmış beş yaş üzerindeki yurttaşların kültür, sanat ve spor etkinliklerinden ücretsiz yararlanması, emeklilerin sosyal yaşama daha aktif katılımını teşvik etmek amacıyla altmış beş yaş üzeri vatandaşların kültür, sanat ve spor etkinliklerine ücretsiz olarak katılmasını sağlamak önerilmektedir. Sosyal tesislerin ve tatil olanaklarının artırılması, sosyal tesislerin eksik olduğu bölgelerde yeni tesislerin yapılması ve turizm sektörü işbirliğiyle uygun fiyatlarla emeklilere tatil imkanı sunulması hedeflenmektedir. Bu öneriler, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek ve ekonomik sıkıntılarını hafifletmek amacıyla C H P tarafından sunulan çözüm yollarını yansıtmaktadır.